E, iş, üniversite mezunu olduktan sonra Türkiye'de e, daha çok e, ilaç firmaları ve ilaç sektörü e, ve health sektörle ilgili çalışmalar yaptım. Orada üst düzey yöneticilik yaptım bir, e, büyük bir, birkaç e, kurumsal Türk firması firmalarında. Bir de bir Amerikan e, firmasında e, yetkili olarak çalıştım. O vasıtayla tabii Amerika'da da bazı eğitimler aldık. E, o şekilde devam ettim. Ama Türk e, ticari sektörüne hakikaten bizim girdiğimiz dönemde de e, babalar diyebilirim. Hani o şu anki işte büyük kurumsal firmaların o zaman orta ölçeklilerdi. Şimdi bayağı iyi yol aldılar.
Bayağı bir geliştiler onlar.
Çok geliştiler. Fazlasıyla kendilerini geliştirdiler. E, o şekilde devam ettim. Yani tamamen background'um tamamen kurumsal firma. Orada eğitimci rolüyle de e, görev yaptım. Bir dönem sonra yaklaşık bir on yıl e, coaching yaptım. Yani yeni mezun e, arkadaşlara e, e, ticari anlamda coaching ve eğitimlerini vermeye başladım. Türkiye'deki background'um böyle, bu şekilde.
Türkiye'de olduğunuz zaman Hollanda konsolosluğuna e, davet edildiğinizi sık sık görüyoruz. Burada olduğunuz zaman buradaki üst düzey insanlarla görüştüğünüzü görüyoruz. E, bu başarıyı neye borçlusunuz? E, bunu biraz anlatır mısınız?
Tabii anlatabilirim. Ben yani kısacası insan e, ilişkilerim benim kuvvetlidir. E, ve kişilerle, şahıslarla, e, belki de şöyle söyleyebilirim. Hani politikaya hiç bulaşmadığım için, insan ayrımı yapmadığım için bu çok önemli bir etken. Benim için hiç farkım. Biz zaten Türkiye'de de biliyorsunuz hani Anadolu toprakları birçok kültürü barındıran bir top, e, topraklar. Burada bizler hani ilaç sektöründeyken de üst düzey müşterilerimiz veya şeylerimiz e, vardı ve bu insanlar her türlü etnik kökene sahip insanlardı. Yani Ermenisinden tutun da her türlü insana kadar. E, bu bir hani bir, bir çeşitti ve bu şekilde ticaret yapmayı biz zaten İstanbul'da özellikle, tabii bilemiyorum hani ben tam Türkiye genelinden bahsetmeyeyim ama İstanbul ticaret hayatından bahsedeyim. İstanbul ticaret hayatı çok ciddi anlamda bir okuldur aslına bakarsanız. E, orada gördüğümüz şeyler ve sirkülasyonu olan da bir okuldur. Sürekli insanlar gelir geçer, her türlü sektörden her türlü insana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. E, burada gördüğümüz şey bizim insan bir insana baktığımız zaman ticari anlamda ziyaretlerimiz olduğu zaman ya da üst düzey yemeklerimiz olduğu zaman şahıs, kişi, kurum vesaire ayırmadan o insanların size yaklaşımından dolayı ben, biz de o şekilde eğitildik yıllarca. Tabii ki ilaç kö- kökenli insanların da daha çok hani dünyası daha geniş olur. Dünyayı da yakından takip etmeye başlıyorsunuz. O benim ben o öyle olduğunu düşünüyorum. Yani her türlü insanla çok iyi bir şekilde anlaşabilirim ve e, o insanları e, politikaya bulaşmadığımız için e, ve insanları sadece ticari anlamda da e, ilişkiler kurduğumuz için o ilişkiler çerçevesinde gelişir. Bunu herkes yapabilir diye düşünüyorum. E, çok ekstra bir şey gibi gelmiyor bana ama <laughs> o şekilde.